Oo, hemen bir şey bunu denemem lazım. Oğlum her videonun neden korna sesi geliyor. Şimdi böyle meyvemiz var. Adı domates. Adı domates derken çiçekli domates andırıyor. Tatlıymış ya. Deniyoruz. Oha. Buz gibi. Oğlum şeker gibi bir şeydi. Artık. Hadi. Fiyatı bu arada kaç lan? Dur. Şurada fiş olması lazım. Bekle. Fişi aldım geldim. Semo tatlı 185 TL. Dur bir dakika. Ters gözüküyor kamerada. Her neyse. Bugünkü video bu kadar değil. Yani ne demek istiyorsunuz? Oğlum hep böyle yapmak zorunda mıyım ben? Karışım yapalım, bekle. Şöyle bir deney tüpü aldım geldim. Dereceli. Deney masamıza geçelim. Bekle. O dün geceki karışımları dökeceğiz. Bu suyun içine. Şöyle ilk önce açalım kapağı. Ha boştu, pardon. Toz. Burada biraz kahverengi. Aa gitti. Toz çözülen bir şey, bir de renksiz. Bekle. Bekle. Geliyorum. Şunu açabilirsem. Ha şöyle.
Tamam. Tadı nasıl? Bekle birazcık daha su ekleyip geleyim ya. Hadi bismillah. Oğlum bu şeker miymiş o morlar? Hep bir daha değişik tatlı bir tat var. O denediğimiz tatlı olan başka bir tattı. Onu suyla geçirdim. Böyle naneli suyla. Böyle. Bekle hemen geliyorum. Ben şöyle bir sakız buldum. Neyse sakız. Deney masasındayım. Deney yapıyoruz. Böyle çektikçe uzuyordu da. Harika. Aha. Uzuyor bak. Bastırdığı zaman da kopuyor. Bu deney de başarılı. Mükemmel. Dönüyor. Sakız. Şöyle içinde bir metre var. Çık çık çık. Geliyor işte. Bunu anlamayacak ne var? Taşları kaybettik maalesef. Şaka şaka. Hadi. Sakız bulun bana. Şöyle elimde bir tane sakız var. Böyle annelerimizin babamızın çocukluğundan kalma bir marka. Bablo. Big Bablo öyle bir şey. Böyle 1800 yıllardan kalma. Şekerli. Karışık meyveli. Tadı mükemmel. 15 TL vereceğim. 3 dakika içiyor. Hadi görüşürüz. Bye.